Murat abi ama önce Duygu'nun kıyafetini önce galiba bir külot meselesi halletmemiz lazım. Eğer elinde böyle ışıltılı şeyler varsa... <laughs> Yok hayır. <laughs> Hayır hayır Jeffrey abi için dedim. Bay J için dedim.
Var var, paçalı don var içeride.
Ha, Sen bir an abi gittin gel.
Yanında mı getirdin abi?
Var var var.
Şu, bu.
Ben pul döküyorum görüyor musun bak.
Allah yardımcın olsun abi.
Kobra mevsimi geldi işte. Yani biliyorsun yılanların böyle pul dökme mevsimi.
Abi senden dökülen pullarla bana külot çıkar ha.
Vallahi çıkar. Bu arada bu kumaşı da bana dükkanıma Allah razı olsun Nur Yerlitaş getirdi iki çanta. Demek ki pulu dökülenleri getirmişim Nur Hanım yani.
Ay ona da diyoruz ki bu tarz değil Nur Hanım.
<laughs> Seni seviyoruz hocam.
Bu tarz değil. Biz de seviyoruz canım. Nerede, hangi kamera? Jeffrey abi.
<laughs> Canım.
Sana bu arada Bay J yerine Jeffrey abi dememde bir sıkıntı var mı?
E, Jerfi adım. Jeffrey olmadı tabii ama.
Jeffrey değil.
e, Yani editörler hata yapmışlar.
Evet. Yok hayır benim hatam.
değil.
Acaba bulabilecek misin? İnsan kendi ismini unutur. bazen.
Oğlum kaç zamandır tanışıyoruz. Hala adımı öğrenemedim mi ya?
Yok özellikle Jerfi dedim diye daha da bozmayayım. Senin için de bir sokak röportajı hazırladık abi.
Ne?
Evet.
Okay.
Ne oldu? Bunca yıldır çıkıyorsun programlara. Bir tane adına sokak röportajı var mı? Yok. Araştırdık, bulduk, indik ve sorduk. Buyurun.
Kasaba minnet edeceğime keser parmağımı yerim sözünü en karizmatik ses tonunuzla söyler misiniz?
Söyleyemem. Abi çok iyi söyler ama.
Kasaba minnet edeceğime keser parmağımı yerim.
Kasaba minnet edeceğime keser parmağımı yerim.
Kasaba minnet edeceğime keser parmağımı yerim daha iyi.
Kasaba minnet edeceğime keser parmağımı yerim.
Ben onu söyleyemem. Kasaba minnet edeceğime parmağımı keser yerim.
Kasaba minnet edeceğime keser parmağımı yerim.
Kasaba minnet edeceğime kendi parmağımı kesip yerim.
Bu Ali abi niye böyle sorular buluyor ya? Ali Biçim Show. Biçim Show. <laughs>
Kasaba minnet edeceğime.
Kasaba minnet edeceğime.
Hayır.
<clears throat>
Oldu abi, balgam at şuraya. Röportaja çıktık da bu değil.
Kasaba minnet edeceğime.
Hayır, senin daha karizmatik bir ses tonun var abi.
Dur diyaframı açayım, ayağa kalkayım.
Nasıl yani? Diyafram açmayı bir açıklarsan halkımıza abi.
Yok ya, oturarak program sunuyorum. Yine de karizmatik çıkıyor sesim. Böyle,
Evet abi, bu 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 bu.
Neydi? Kasaba gittim ne?
Aldım.
Evet abi, kasaba gittim.
Bir tane.
Manava uğradım ve...
Evet abi. Evet evet evet.
E, evet derken? Versene o kim şu nerede yazıyor?
Kasaba minnet edeceğime.
Ne kızıyorsun ya?
Ben, ben diyafram açtım yanlışlıkla abi, yanlış anlama.
Tamam fark et.
Yanlışlıkla açıldı diye.
Kasaba minnet edeceğime, kasaba minnet edeceğime, manava öpücük atarım daha iyi.
Niye hemen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.